Adamım. Konuşulur hep ileri geri geri. Kelimeni sana geri verir. Fero Benim eli baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Dibine basıpın dedim dibine geçirdi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi neli soğuk. Statüde açar Emine'ni. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Seviyorum senin beni bak. Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun seviyorum minimal. Bir dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Çalacağız koku efsanesi iltifat. Hadi kaybet beni efsanesi gibi bak. Dedim Berkcan, paso bana sarcan. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni akı sonda derman. Ankara'ya selam kardeşim bu Sercan. Bakalım, bakalım. Arabaya bindim, bakalım. Hadi makamızda yine bir takalım. Bizi çağırmasın adamı. Akıllı kalır, sıkım havalı. Ateş, çıkı hızlı, takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Bay bay yap.